Oturup durun siz biberi gibi.
Ne anlarım ben onlardan ya? Ben onlardan anlamış olsaydım evimde yapar yerdim. Sen çağırmadın mı beni beraber yap- yapacağız da yiyeceğiz, yiyeceğiz diye?
Çağırdım. Ben seni çağırdım ama yardım et.
E tamam, ben anlasam evde yapardım zaten onu.
Hep beraber yardım edip yiyeceğiz diye çağırdım. Ben tek başına
Yapamayacağını biliyordum, niye çağırdın misafir?
Ben tek başına mı yapacağım dedim. Hep beraber yapıp yiyeceğiz.
Anlasam ben evde oturur yapardım onu.
Gel şuraya yardım et ya. Sıracalı oldun sen de ya.
Aman öf sen de ya, iki dakika oturtmadın ha. Ye, börek yemeye mi geldin, iş yapmaya mı?
Hem yapacaksın hem yiyeceksin ama bu da olmuyor böyle.
Ben anlamıyorum arkadaşım, al kendin yap ya sen.
İyi soy.
Öf git hadi.
Yok. Ama
İste. Baş...
Ulan abi mutfaktan bir ses geliyor. Bir mutfak mı yıkılıyor? Ne oluyor?
Oğlum sen avrat iş bilmiyorsa benim avrat herhalde onu ele aldıysa saç baş birbirine girmişlerdir.
Ya boş ver abi o zaman. Aman boş. Ya ne yapan, iyi misin?
Allah aşkına sen boş ver mutlak ne yapacaksın, onlar hallederler o işi. Sen ne yapacaksın kuzu?
İyi ya uğraşır işte ya, ne yapsın işte.
Nasıl işler, iyi mi?
İyi ya işte bakma sen ya.
Benim eğer avrata uyduysa sen avrat çok dayak yer vallahi bugün.
Vallahi bilmem de benim dayak yiyeceğim kesin de.
Sen yiyin de boş ver yani. Börek bizim yer, biz de böreği mi yiyeceğiz bilmem bugün senin.
Allah Allah, bu ne ya?
İşte durumlar böyle.
Bıktım bundan ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Öf, bu ne ya? Beni iş yaptırmaya mı getirdin buraya?
Ne oluyor?
Kalk gidiyoruz hadi.
Anam!
Kalk.
Ulan abi beni dayak yedirmeye mi getirdin
Öf, bilmediğim
Dur oğlum
buraya ya?
işlere
Allah seni ya.
dur ya.
sokuyorsunuz beni ya.
Ya bir dur.
Git böreğin böreğin
Ne oldu lan?
Allah Allah.
senin olsun arkadaş ya.
Bu ne ya?
Ne oldu?
İstemiyorum böreğin böreğini senin ya.
Ne yaptı çocuklara sen?
ben bir şey yapmadım, iş yap dedim, beraber yiyelim dedim.
Yapmadın da bunlar ne böyle kavga yaptı ya?
Ben kavga yapın demedim ki.
E çocuklar aylarla bir böreğe çağırdık. Ya amma ya bıktım senden ya.
Ya.
Git böreğine böreğine.
Gel kız sıracağını sen.